Kesmiştik. Şimdi başladık. Egemen'i gördüm. Yok, Egemen değilmiş beyler. Dalan kaç çok kötü işte. Geliyor ama. Hı hı. Daha.
Arkadaşlar, bizim Egemen'in mızıklığı yüzünden bir saat ondan kaçtıktan sonra parayı alamadı. Ağlıyor şu an bir tarafta, bilmiyoruz. Yani o kadar da uzaktayız bayağı. Eyüp'ün Instagram hesabını şuraya etiketliyorum. Gösteremiyorum. Mal göstermiyor yüzünü. Göstereyim mi biraz? Ha öyle bak. Kafasına işaretliyorum amına koyayım. Hadi. İyi günler.